Merhaba arkadaşlar, Papatyanın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir modelle karşınızdayım. Sizin için kolay ama çok şık modeller bulmaya çalışıyorum. Bu kurtçuk modelini de e, ben çok beğendim. Hem şık hem de çok kolay bir model. Bunlarla neler yapabiliriz, bu modelle neler yapabiliriz derseniz bebek battaniyesi, bereler, gelin yelekleri, bebek yelekleri yapabilirsiniz. Gerçekten çok şık, çok kolay bir model. Sizler için e, kolay ama hızlı ilerleyen ve bir o kadar da şık modeller bulmaya çalışıyorum. Umarım beğenirsiniz. E, dediğim gibi gerçekten çok kolay, çok hızlı ilerleyen, ilk iki sırada öğrenebileceğiniz bir model. E, diğer iplerle de ördüm. Hemen onları da göstermek istiyorum. Bunu ben bebe ipiyle ördüm. Bebek battaniyesi e, yaparsanız görmeniz için bu şekilde duruyor diye. Alize Diva ile şöyle küçücük bir çalıştım. Onu da görmenizi istedim. Onunla da çok şık durdu. Çok güzel durdu. Koton bir iple çalıştım. Koton iple de yapa, e, yapmak isterseniz diye. Onunla sanki daha belirgin oldu. Daha güzel oldu. Koton iple bu şekilde bayağı bir ördüm ben. Çünkü çok dediğim gibi kolay ve hızlı ilerliyor. Hepsiyle denemek istedim. Ve şu şekilde de eğer yelek yapmak isterseniz e, kışlık yeleklerimizde kullandığımız ip bu. E, onunla yaparsanız gelin yeleklerimizin direkt böyle yapmasanız da etek uçlarına yapabilirsiniz. E, çok şık, çok güzel olabilir diye düşünüyorum. Hepsini tek tek göstermek istedim. Şimdi arkadaşlar ben yine bu şekilde bebek e, ipi kullanacağım. E, hemen tığımı da göstermek istiyorum. iki buçuk numaralı da tığ kullanacağım. Arkadaşlar videoma başlamadan önce kanalıma abone olursanız videonun devamlılığı için çok sevinirim. Hemen başlıyoruz. Evet arkadaşlar, hemen kamerayı da yakınlaştırayım daha net görmeniz için. Arkadaşlar zincirle başlıyorum. dört ve katları zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört şeklinde dört, e, dört ve katları şeklinde bir, iki, üç, dört. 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 Göstermem için bu kadar yeterli olacaktır diye düşünüyorum.
Arkadaşlar burada hemen bir, iki, üç, şöyle en son çektiğim e, zinciri tırnağımla tuttum. beş tane zincir çekeceğim. dört, beş. Başını doluyorum. Tırnağımla tuttuğum zincire batırıp ikili trabzan yapıyorum. Şu şekilde. Daha sonra bir zincir çekiyorum. Başını doluyorum. Hemen önümdeki zincire değil, onun yanındaki zincire batırıp ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir, başını doladım. Birinci değil, ikinci zincire batırıp ikili trabzan. Bir zincir çektim. Başını doladım. Birinci değil, ikinciye batırıyorum. İlk sıramız bu şekilde olacak. Kutucuklar. Arkadaşlar yelek yapacaksanız e, ilk önce lastik yaparsınız. Daha sonra lastiğin üzerine bu kutucukları yapabilirsiniz. Berede de aynı şekilde e, berenizin lastiğini yapın. Daha sonra bu kutucuklara devam edebilirsiniz. Ben şu anda size e, zincirin üzerine gösteriyorum. Ama dediğim gibi siz önce lastiğinizi yapın. Yine kutucuklarınıza devam edin bu şekilde. Ve arkadaşlar şimdi bu şekilde sıra sonuna kadar kutucuk yapacağız. Aralarına bir zincir çekerek. Evet arkadaşlar, ben sıramın sonuna geldim. Şu şekilde son iki kutu, bir kutucuğum kaldı. Bir zincirimi çektim. Birinci değil, ikinci zincirime, son zincirime batıyorum. Ve ikili trabzanımı yapıyorum. İlk sıramız bu şekilde bitti. Şimdi burada üç zincir çekeceğim. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Modelimi çeviriyorum. Başını doluyorum. Ve hemen şu ilk trabzanı değil, ikinci trabzanın tepesine batırıp ikili trabzan yaptım şu şekilde. Daha sonra burada beş tane artık kurtçuklarımızı yapmaya başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çektim. Bakın. Şu yaptığım trabzanın altına şuraya şuradan batırıyorum. İlmeğimi alıp kaydırma yöntemiyle kapatıyorum. Şöyle olacak. Daha sonra şu şekilde çevirip tığımın başını dolayıp buraya yedi tane çakma trabzan yapıyorum. bir, yani tığımı dolayıp hepsini birden çekiyorum. Tığımın başını doluyorum. üç bir birden çekiyorum. üç oldu. dört, beş, altı ve yedi. İlk kurtçuğumuzu yaptık şu şekilde. Şimdi arkadaşlar hiç zincir çekmiyorum. Başını doluyorum. Şu şekilde başını doladım. Bakın. Hemen karşısındaki trabzana, dibine değil karşıdaki trabzana batırıp ikili trabzan yaparak kurtçuğumu diğer trabzana bağlamış oldum. Burada bir zincir çekiyorum. Başını doluyorum. Hemen diğer trabzana, karşı trabzana batırıp ikili trabzan yapıyorum bu şekilde. Şimdi buraya yine kurtçuk yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bakın şöyle trabzan zaten şöyle düz gidiyor. Şuraya değil, şuraya. Şu şekilde tığımı batırıyorum trabzanın dibine. İlmeğimi içinden geçirip kapatıyorum. Bakın şu şekilde olacak. Daha sonra tığımı doladım ve çektiğim zincirin içine yedi tane çakma sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, çakma trabzan, çakma sık iğne, hangisi doğruysa siz anlarsınız herhalde. Ben bazen karıştırıyorum. dört, beş, altı ve yedi. Bunu ne yapıyorduk şimdi? Hiç zincir çekmiyorum. Başını doluyorum. Hemen karşıdaki trabzanın tepesine batırıp ikili bir trabzan yapıp kurtçuğumu buraya bağlıyorum. Burada bir zincir çekiyoruz. Başını doluyorum. Hemen karşıdaki trabzanın tepesine batırıyorum. İkili trabzan. Daha sonra ne yapıyorduk? bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz. Ve hemen yaptığımız trabzanın dibine şu şekilde batırıyorum. Ve kaydırma yöntemiyle içinden geçirip çektiğim zincirin içine yedi tane çakma sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi.
Başını doluyorum. Hemen karşı trabzanın tepesine batırıyorum. İkili trabzan. Burada bir zincir çekiyoruz. Başını doluyoruz. Hemen karşı trabzana batırıyorum. İkili trabzan. Ve burada ne yapıyorduk? beş zincir çekip hemen şuraya bağlıyoruz. Arkadaşlar bu şekilde sıramızı aynı şekilde devam ediyoruz. Ay, örgüyü bilen arkadaşlar bu kadar ayrıntılı anlatmamdan sıkılabilir. Ama ben hiç örgü bilmeyen arkadaşlara da düşündüğüm için tam ayrıntılı bir şekilde uzun uzun anlatıyorum. Umarım sıkılmazsınız. Sıra sonuna kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, ben sıra sonuna geldim. Son kurtçuğumu yaptım. Başını doladım. Hemen yanındakine batırıyorum. Kurtçuğumu sabitledim. Bir zincir çektim. Hemen yanındaki kutucuğuma bir, iki, üçüncü zincirimi batırıp tekrar ikili bir trabzan yaptım. Bu sıramız bu şekilde bitirmiş olduk. Şimdi burada üç zincir çekerek yukarı çıkıyorum. Modelimi çevirdim. Başını doladım. Hemen önümdeki trabzanın tepesine batırıyorum. Bir kutucuk yaptım. Bir zincir çektim. Hemen ortaya batırıyorum. Bu ters sıramız oluyor. Tersten öreceğiz bunu. Ama yine modellerimizi önüne yapacağız. Başını doladım. Hemen önündeki trabzanı batırıyorum. İkili trabzan yaptım. Burada bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip modelimi çeviriyorum. Bakın arkadaşlar, öncelikle şöyle izah edeyim. Şu anda kaç, kaç kurtçuğumuz var? iki, dört, altı, yedi tane. Bir üst sırada, yani tersten ördüğümüzde bir eksik olması gerekiyor. Şimdi yedi, iki, dört, altı, yedi tane var. Ee, bu sırada altı tane kurtçuğumuz olacak. Bir üst sırada tekrar yedi. Bir eksik bir fazla yapacağız ki şu şekilde e, modelimiz düzgün ilerleyebilsin. E, aynı şekilde yedi yedi ilerlersek maalesef çok muntazam olmuyor. Şimdi beş tane zincirimi çektim. Modelimin önüne çevirdim. Ve hemen bakın, şu trabzan ilk trabzan değil, ikinci trabzanın dibine batırıyorum. Zincirimi oraya sabitledim. Şu şekilde çevirdim ve içini dolduruyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Bu sıramız bu şekilde olacak. Hemen tekrar tersini çeviriyorum modelimin. Başını doluyorum. Hemen önündekine başını dolayarak hemen önündeki trabzanın tepesine ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir, başını doluyorum. Hemen onun önündeki trabzanın tepesine batırıp, farkındaysanız şöyle göstereyim, modeller üst üste gelmiyor. Modelimiz üst üste gelmemesi için her üstte direkt araya gelecek şekilde yapıyoruz. Burada tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir, modelimin önünü çeviriyorum. İlk trabzanın dibine değil, ikinci trabzanın dibine batırdım. Zincirimi sabitledim. Başını dolayarak zincirimin içini dolduruyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi bu önü hemen arkasını çeviriyorum. Başını doluyorum. Hemen önümdeki trabzanın tepesine bakın, kurtçuğum bağlı buraya. Oraya batırdım. İkili trabzan. Bir zincir, başını doluyorum. Bakın tam iki kurtçuk arasına geldim. İki kurtçuk arasına batırdım. İkili trabzan. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Modelimi çevirdim. Ve hemen ilk değil ikinci trabzanın tepesine, e, dibine batırıp kaydırma yöntemiyle oraya bağlayıp şu şekilde içini dolduruyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şurada son kurtçuğumu da yaptım. Bakın burada üç tane e, kutucuğumuz kalacak. Hemen başını doladım. Şuraya şöyle sabitledim. Şimdi iki tane kutucuğumuz kaldı. Bir zincir çekiyorum. İkinci kutucuğuma batırıyorum. Bu sefer zincir çekmeden bir, iki, üçüncüye batırıyorum. Tekrar İkili trabzan yaptım. Bunu yapmamızın amacı e, modelimizin düzgün gitmesi için. E, arkada bu şekilde yapıyoruz. İkişer kutucuk kalıyor. Normalde e, şöyle göstereyim, kafanızın da karışmasını istemiyorum. Bakın aşağıda tek kutucuk kalmıştı önden yaptığımızda. Şu anda e, arkadan yaptığımız sırada ikişer kutucuk kaldı. Bakın şöyle de göstermek istiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani bir eksik oldu. Şimdi bir üst sıraya çıktığımızda yine yedi tane kurtçuk yapacağız ve modelimiz düzgün ilerleyecek. E, bu modelle ilgili çok e, ben mesaj aldım Instagram'dan. Biz yapamıyoruz, yamuluyor, e, düzgün ilerlemiyor. Birkaç kanalda da sanırım varmış bu model. Ama arkadaşlar düzgün ilerleyemediğinden şikayet ediyorlardı. Ve e, ne olur yapar mısınız diye mesaj geldi. Ben de hemen kendimce bunu bu şekilde uyarladım. E, birçok kanalda da izledim. Yaptıkça yamuldu. Ancak bu şekilde yapabildim düzgün olması için. Şimdi bir üst sıraya da geçelim. Orada daha net anlayacaksınız nasıl ilerleyeceğini. Bu şekilde benim e, anlattığım gibi yaparsanız kesinlikle ne açılma ne de daralma olmayacaktır. Tam e, şekilde düzgün bir şekilde ilerleyecektir. Arkadaşlar burada bir, iki, üç zincir çektim. Başını doladım. Hemen dibine değil onun önündekine batırdım. İkili trabzan yaptım. Şimdi burada bir fazla olacağı için hemen ben burada e, kurtçuğumu yapmak istiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen şurada bakın dibine şöyle ilk trabzan değil ikinci trabzanın dibine batırdım. Kaydırma yöntemiyle kapattım. Hemen zincirimin içini dolduruyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Başını doluyorum. Bakın. Hemen şuradaki trabzanın tepesine batırdım. İkili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Bakın yine araya denk geliyor. Hemen şuraya bakın, boş da var bir tane. Hemen önümdeki boş. Buraya ikili trabzan. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş. Hemen bakın birinci trabzanın dibi değil, ikinci trabzanın dibine batırdım.
Kaydırma yöntemiyle sabitledim. Hemen zincirimin içini dolduruyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şu anda önden ilerliyoruz. Başını doladım. Hemen bakın önümde trabzanın tepesine batırdım. İkili trabzan, bir zincir çekiyorum. Hemen bakın burada boşta bir trabzan var. Tepesine batırıyorum. İkili trabzan, bir, iki, üç, dört, beş. Hemen bakın ilk trabzan değil ikinci trabzanın tepesi dibine batırdım. Kaydırma yöntemiyle kapatıp içini dolduracağım. Bu şekilde arkadaşlar sıra sonuna kadar devam edeceğiz. Bakın arkadaşlar buraya da göstermek istedim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı tane oldu. Şimdi yedinciyi buraya yapacağız. Ben burada ilkini sabitledim. Bir zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincirimi çektim. Pardon, beş tane çekiyorduk. altı nereden çıktı? Hemen dibine sabitledim. Hemen bunu dolduralım. Daha sonra devam edelim. Evet, bunu doldurdum. Başını doladım. Hemen yanındakine batırıyorum. İkili trabzan, bir zincir çekip hemen şu kutucuğumdan bir, iki, üçüncüye batırıyorum. Tekrar ikili trabzan. Şu şekilde bakın. Bir sıra eksilmiş, bir sıra fazlalaşmış şekilde düzgün bir şekilde ilerleyecektir arkadaşlar. Hemen tekrar bir sıra arkadan gösterip videoyu bitireceğim. Ee, zaten ikinci sırada da anladığınıza eminim. Ama dediğim gibi yeni öğrenen arkadaşlar var. Onlara iyice açıklayıcı bir video olmasını istedim. Şu bir, iki, üç çevirdim. Hemen önümdeki trabzanın tepesine batırdım. İkili trabzan, bir zincir. Hemen bakın ortaya geldim. Ortaya da ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Hemen artık biliyoruz birinci değil ikinci trabzanın dibine batırıp Zincirimin içine doldurmaya başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Modelimin arka yüzünü çevirdim. Başını doladım. Hemen önündeki trabzana batırıp ikili trabzan, bir zincir, başını doladım. Bakın iki modelin arası. Batırıyorum. İkili trabzan, bir, iki, üç, dört, beş. Aynı şekilde ilerliyoruz. Bir önceki ters sıradakinin aynısı arkadaşlar. Bu şekilde bakın. Burada da yine altı tane kurtçuğumuz olacak. Ve bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, tam yelek kesimini e, anlatmayı unutacaktım. Sıra sonuna kadar gitmenize gerek yok zaten. Ben sıra sonuna kadar gidelim dedim. Zaten e, bir önceki arka e, bölümde göstermiştim nasıl yapacağınızı. Burada hemen kesmeyi öğreteceğim. Bakın, kesilecek yere geldiğimizde en son modelimi yaptım, kurtçuğumu başını doladım. Hemen önümdekine battım. Bir zincir çektim. Kaç tane kurtçuk kesecekseniz oraya kadar gelin. İki tane bakın şöyle e, kafes yapmış oldum. Burada kesiminizi yapmış oldunuz. Buradan itibaren dönüyorsunuz. Buradan itibaren artık modelinizi yapmaya başlıyorsunuz. Yani kesmek istediğiniz yeri örmüyorsunuz arkadaşlar. Buradan e, yukarıya çıkıp devam ediyoruz. Kesme işlemi bir kurtçuk, iki kurtçuk, üç kurtçuk ne kadar kesecekseniz oraya kadar gelip bu işlemi yapıyorsunuz. Daha sonra e, hatta burada bir tane daha e, şöyle bakmak istiyorum. Evet. Şuraya bir, evet, buradan devam edeceğiz. Aynen. Bu şekilde kesme işlemini yapıyoruz. Evet arkadaşlar, yine bir videonun sonuna geldik. Umarım açıklayıcı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu beğenip paylaşmayı unutmayın. Eğer sormak istediğiniz sorularınız, takıldığınız yerler olursa videolarımdaki örgülerde Instagram hesabımdan resimlerini atıp benimle paylaşabilirsiniz. Çoğu mesaj geliyor. E, şurasını yapamadık, burasını yapamadık diye. E, hemen yardımcı olurum. İstediğiniz saatte e, mesajınızı atın, resimlerinizi atın. Ben gördüğümde muhakkak geri döneceğim. Hemen diğerini de göstermek istiyorum. Gerçekten çok hoş bir model oldu. Ben çok severek ördüm. Umarım sizler de severek örüp sevdiklerinizle paylaşırsınız. Ee, hemen dediğim gibi videomu beğenip paylaşırsanız ve kanalıma abone olursanız videolar daha hızlı e, atılacaktır. E, beğeniler, yorumlar videoların devamı için çok gerekli çünkü. E, evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik diyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.